Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Prison Escape oynuyoruz. Burada hapishaneye kaçmaya çalışan bir e, suçlumuz var.
Adam.
Artık hırsız mı olduğunu, ne yaptığını bilmiyoruz. Kemik vereceğiz diye düşünüyorum. Ay olacak mı acaba? Et mi verecektim? Patatesle tabii ki alakası yok. Ha, hem sopa hem de yiyecek niyetini kullandı. Anladım. Oradan bir ışık belirdi ve mahkumumuz ıslık çala çala ışığa doğru yürüdü. Evet, bakalım bir sonraki seviyemiz ne olacak? Arkadaşlar çatlayacak mı acaba? Kesin bir şey olacak. Arkadaşlar düştük. Değil. Tekrar devam ediyoruz. Bu sefer merdiven mi desek, desek Nurla?
Evet. Ben merdiven istiyorum.
Merdiven dedik arkadaşlar. Ay, her tarafı ter içinde kaldı ama merdivenden geçti. Dans edişine bakar mısınız? Evet, next yaptık. Aa, en azından bir tane mahkumumuzun bir oturağı oldu. yüz elli lira işini alalım hadi bizim mahkumumuza. Evet, start diyoruz ve devam ediyoruz.
Ay acaba neye basalım?
Hmm, bir düşünelim. Şu en sağdaki daha cazip geldi bana.
Şu mu?
Evet, çamaşırları altına giremez.
Bence de ona basalım.
Yoksa aklıma şöyle bir e, canlandırma geliyor. Orada nefessiz kalır. Sonra biri almaya geldiğinde falan. Çamaşır makinesine hiç giremez. Biri çamaşır makinesini çalıştırır falan. En mantıklı e, eleyerek gittim arkadaşlar. En sağdaki gibi düşünüyorum ama acaba ne? Bıdı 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 gidiyor arkadaşlar. Doğru mu? Evet arkadaşlar, doğru.
Evet.
Hmm. Bence en klasik yöntem. Üzerinden atlasın, en sağdaki diyorum.
Şu mu?
Evet o.
Ben ona bas.
Olacak mı acaba?
İnşallah olur.
Ama arkadaşlar bu nasıl hapishane? Hiç başında nöbetçi polis falan yok. Aa, sen de o kadar atlayabilecektin de. Evet arkadaşlar, burayı geçtik. Şimdi next yapıyoruz ve geçiyoruz. <gasps> Burada çok sinirli başka bir mahkumumuz var. Ne yapsak? Telefon te, e, baksana şunun kaslarına, yumruk işlemez. Telefon çaldı bahanesiyle kaçalım mı acaba? Yok. Telefonun çalsın onun. Ha, telefonunu verdik.
Ha, telefonunu istemiş zaten. Ha.
Telefonumuzu istiyormuş.
Evet, e, polisten gizlice saklanıyoruz. Biz gitmemiş miydik? Ne, ne yapıyoruz burada? Allah. Işığı mı kapatsak? Yok, şüphelenir.
Üç kapı.
Ben şu ortadakini yapalım.
Tamam bastım.
Ortadakine bastık.
Ne oynuyorlarmış bunlar, ne oynuyorlarmış.
İleride. Aa, kafasını mı yapacaktık? Fail arkadaşlar. E, evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada ben de geldim. Benim ismim Fatih.
Kardeşim de geldi arkadaşlar.
Evet.
Burada ne olacağını biliyoruz. Telefona basıyoruz
Arkadaşlar
Evet.
arkadaşlar.
abim geldi.
Evet. Senin ismin ne?
Nurul. Arkadaşlar benim ismim Nurullah. Ablamın ismi Sema. Abimin ismi de Fatih. Şey bu arada e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar küçük kardeşimi duydunuz, onu kırmayalım. Ortadakini zaten biliyoruz olmadığını. Bu zaten televizyona mı bakıyor? Işığı kapatalım diyeceğim. Evet. Uuu, bizimki bir anda e, beyaza döndü.
Bence olmayacak. Bak.
Dur.
Aa, fail, yine fail.
Arkadaşlar hemen iki. Neyse.
Arkadaşlar yine fail oldu. Yine telefonumuzu veriyoruz arkadaşlar. Korka korka gidiyordu. <laughs> Biz de salına salına yürümeye devam ettik. Ve buraya geçtik.
Diğer ki.
Bu sefer biliyoruz ki şu top değil, şu ışık değil.
Son şıkkımız zaten.
O zaman son şıkkımız kumanda.
Hı.
<laughs> Geçtik arkadaşlar.
Bence en olmayan şeyi yapmalıyız. Ne diyorsun?
Evet, onu anladım ben. Dur. Close it. Next yapalım arkadaşlar.
En olmayan şey.
Burada laboratuvar var. Bir tanesi ameliyat yeri, bir tanesi acil, bir tanesi de laboratuvar mı? Laboratuvara girelim derim. Ama acaba hasta olarak yatağa mı gidecektik ya? Arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Bom bom dedi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu fail olacak galiba. Evet, fail arkadaşlar.
Ameliyathaneye gidelim bence.
Hiç sanmazdım. En iyisi e, hastane.
Bence ameliyathane.
Şu, şu direkt e, bence buraya hasta olarak yatacağız.
İnşallah.
Ağza bakar mısınız ağza?
E, o kesin.
Az önceki.
Aferin sana. Kesin kesin yakalanacaksın.
<laughs>
Aa! Aa olmamış, yakalanmadı. Ne yapacağız?
Ay şunun arasına geldi. Bence şey kıyafetleri giyelim.
Bence hayalet.
Doktor kıyafetleri.
Bence, bence, bence şu doktor kıyafetlerini giyelim.
Ben, ben son hayalet yapardım.
Bence de.
Neyse.
Arkadaşlar doktor kıyafetlerini giydik.
Aa.
Bak ben dedim.
Değil.
Bence hayalet olacağız. Çünkü e, hayalet olacağız bence.
Arkadaşlar Fatih'in dediğini yapalım. İlk önce hastaneye gidelim.
Anladık. Geç, geç, geç.
Hmm, evet.
Paytak paytak yürüyor ya.
Ağza bakar mısınız?
E sonra? Hü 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 hü.
Ha.
Gittik.
Evet, şimdi ise
Arkadaşlar gittik şimdi.
Hayalet.
İnşallah hayalettir.
Şimdi bu sefer ha hayalet diyelim, bakalım ne yapacak. Bence olmayacak. Umurunda bile değil çünkü.
Bence de. Ama o kaçacak bence.
Dedim.
Bak.
Aa, kafasına tornavida mı soktu?
Ya arkadaşlar yine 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 e, şey yaptı. Arkadaşlar yine en baştan yapmak zorundayız.
Evet arkadaş,
Son bir
arkadaşlar ya.
Pırçık.
şıkkımız kaldı zaten.
Pırçık pırçık.
Arkadaşlar biz ne biçim oynuyoruz ya? Az mantık yürütmemiz lazım ya.
Pırçık pırçık.
Değil mi?
Evet arkadaşlar devam edelim.
İnşallah yani hep bir şıkka bırakıyoruz. Hep bir şıkka bırakıyoruz yani ya.
Evet arkadaşlar devam edelim. O zaman bu.
En sona yapıştırıcı kaldı.
Aa, ben şunu dedim. Evet doğru. Biber gazı mı sıktı? Aa, uyku ilacı.
Uyku ilacı mıymış? Ben onu yapıştırıcı sandım.
Ha, üzerinde Z Z. Ben de e, biber gazı falan zannettim.
Ha bak bu burada dikkatli olmam lazım.
Evet, boruların arasına gidiyoruz. Hayır, fare geldi, ne yapacağız?
Aa, fare. Bence peynir verelim.
Hmm.
Peynir. Ben de peynir veririm.
Ben peynir, bence
O peynire dalar bence.
bence peynir bitince.
Yiyecek yine mi isteyecek?
Heh, e, tamam.
Kaçacak.
Gene e, bazı oynadığım oyunlarda öyle oluyordu. O tarz şeyler oluyordu.
Ay doğru mu?
Doğruymuş arkadaşlar. Evet, bir sonraki bölüme geçtik. Ee,
Ama şeyler peynir sever fareler.
next diyoruz arkadaşlar. Bu son bölümümüz olsun. Bu bölümümüz bitince videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, gizli gizli gidiyor arkadaşlar.
Bence olsun.
Hmm, ne yapsak? Müzik mi açsak sence?
Bence müzik açalım, e, oynamaya dalsın diyeceğim ama.
Ama e, biz tam müziğin oradayız ya. Evet, galibaymış. Aa, uyuttu.
Ninniymiş.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar. Diğer aşamamıza geldik.
Böcek mi desek? Bence böcek değil.
Bence vantilatörü açalım. Bütün kartlar her tarafa e, ya, e, dağılsın. O da e, şey yaparken, hı hı, toplarken.
Toplarken olabilir.
Aa, tam tam tersi.
He.
Daha, daha, daha güzel şey oldu.
Ama ama yine de e,
Yine de geçtik
Yüzüne çarp.
yüzüne yapıştı arkadaşlar.
arkadaşlar.
Şunun çalışma şeyine bakar mısınız?
Olabilir. Sapan olmaz. Bence.
Ha, sapanla lambayı kır ama sapan lamba yazıyor. Sapanla lambayı kır diyor.
Aslında sapanlı lambayı kırarsak bence olmaz ya. Bence olmaz çünkü çok klasik. Çok klasik. Ben sana dedim.
Umarım en baştan başlatmaz.
Evet.
Çok klasikti değil mi ya? Belliydi. Değil mi ya?
Yani baştan başladı ya. Sinirim bozuldu bir şey arkadaşlar.
Bir tane de ben basayım.
Artık
Zaten buraya biliyoruz müzik.
Arkadaşlar. Evet, müzik. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet, devam edelim.
Geçiyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Burayı da geçtik arkadaşlar.
Vantilatör.
Ha, buraya.
Vantilatör.
Çok kolay ya.
Es vantilatör arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Arkadaşlar sekizinci yedinci bölümün sonunda yani bitirelim.
Evet arkadaşlar.
Evet, bak bunu da artık ben Semay dedim, çok klasik.
Sapan, sapanlı lamba değil.
Bu ne?
Vazo.
Bu da bence değil.
Bence de, bence şu şey.
Bence bu. Bakalım. Evet dedim.
Bence de. Aa!
Aa!
Vazoymuş.
Fail ya, canı ya.
O orada taş olduğunu nereden bilek?
Aa! Aa, arkadaşlar.
Ya of ya, baştan başladık yine.
Ne baştan başladık. Keşke bek baçk mıdır nedir bek midir olsaydı.
Sugar plum, pumpy,
Evet, o uyumadan önce biz uyuyacağız galiba bu şarkı yüzünden. Gerçi bu şarkıda da uyunur mu bilmiyorum da. Burayı da geçtik.
Buraya da geç.
Vantilatörü açacağız.
Vantilatör.
Aa, anladık anladık. Koş koş.
Zaten zaten e, sabahtan
Kaç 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 kaç.
Bir tane şıkkımız kaldı.
beri ellerini yüzüne sürerek hiç yapmıyor.
Vazo.
Arkadaşlar vazo. Son şıkkımız vazo. Oo, çılgınlığa bakar mısın?
Aa!
Düş, düşmeyecek miydik? Orada taş vardı.
<coughs> Şu bakar mısınız? Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay.